Merhaba değerli Haber yedi takipçileri, ben teknoloji editörünüz Ekrem Öztürk. Bugün mercek altına alacağımız cihaz Xiaomi'nin orta üst segmentteki yeni temsilcisi Redmi Note on beş Pro Plus beş G. Cihaz özellikle Titan olarak adlandırılan dayanıklılık yapısı ve devasa bataryasıyla bir süredir gündemde. Gelin detaylara birlikte bakalım. Cihazın dış görünüşüne baktığımızda sekiz nokta dokuz milimetrelik gövdesiyle içindeki dev bataryaya rağmen elde kaba durmayan dengeli bir tasarımı var. Ön panelde ise altı nokta seksen üç inçlik AMOLED bir ekran bizi karşılıyor. bir buçuk K çözünürlük sunan bu ekran üç bin iki yüz nitlik tepe parlaklık değeri ile sınıfının en iddialı panellerinden biri ve tabi ekranımız yüz yirmi hertz yenileme hızına sahip. İşlemci koltuğunda Snapdragon yedi S Gen dördü görüyoruz. dört nanometre teknolojisiyle üretilen bu yonga seti hem performans hem de enerji verimliliğine odaklı. Cihazda sekiz gigabayt fiziksel RAM bulunuyor. Ancak Xiaomi'nin sanal RAM teknolojisiyle bu kapasiteyi ihtiyacınıza göre artırabiliyorsunuz. iki yüz elli altı gigabaytlık U F S iki nokta iki depolama alanı ise çoğu kullanıcı için fazlasıyla yeterli. Oyun tarafında ise iceLoop adı verilen yeni soğutma sistemi sayesinde uzun süreli kullanımlarda bile performans kaybı veya aşırı ısınma gibi sorunların önüne geçilmeye çalışılmış. Yazılım tarafında kutudan Xiaomi HyperOS iki ile çıkıyor. Bu yeni işletim sistemi önceki sürümlere göre çok daha sade ve daha hızlı bir deneyim sunuyor. Ayrıca bu modelde yapay zeka dokunuşlarını da görebiliyoruz. A I yazma, A I tercüman ve A I ses tanıma gibi özellikler günlük işlerinizi kolaylaştırmak için sisteme entegre edilmiş. Ayrıca internet veya şebeke olmadan bir nokta üç kilometre çapında diğer Xiaomi kullanıcıları ile iletişim kurmanızı sağlayan çevrim dışı iletişim özelliği afet durumları için düşünülmüş çok kıymetli bir detay. Kamera kısmında iki yüz megapiksellik ana sensör başrolde. f bir nokta yetmiş yedi diyafram açıklığı ve O I S desteği sayesinde düşük ışıkta bile dengeli sonuçlar alabiliyorsunuz. Ana kameraya geniş açılı çekimler için sekiz megapiksellik bir lens eşlik ediyor. Ön tarafta ise otuz iki megapiksellik bir selfie kamerası var. Video tarafında arka kamerayla dört K otuz F P S kayıt alabilirken ön kamerada bin seksen piksel altmış F P S seçeneğinin sunulması içerik üreticileri için güzel bir haber. Cihazın en güçlü kası şüphesiz altı bin beş yüz miliamperlik bataryası. Bu devasa kapasite standart bir kullanıcıyı üç güne kadar prizden uzak tutabiliyor. yüz wattlık hiper şarj desteğiyle de bu devasa bataryayı doldurmak dakikalar alıyor. Dayanıklılık tarafında ise I P altmış sekiz sertifikasıyla iki metre derinlikte otuz dakika suya direnç vaat ediliyor. Corning Gorilla Glass Victus iki cam korumasıyla cihazı fiziksel darbelere karşı oldukça dirençli kılıyor. Sonuç olarak Redmi Note on beş Pro Plus beş G sağlamlık, uzun pil ömrü ve yüksek ekran kalitesini tek potada eritmeyi başarmış. Peki siz bu özellikleri nasıl buldunuz? Görüşlerinizi yorumlarda bekliyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.